Yazıldığı çağı aşan eserlerin zamansız yolculuğuna ev sahipliği yapıyorlar. Sanattan coğrafyaya, tıptan tarihe insanlığın ortak hafızasını oluşturuyorlar. İstanbul'daki yazma eser kütüphaneleri birbirinden kıymetli el yazmalarıyla geleceğe ışık tutuyor. Süleymaniye Yazma Eser Kütüphanesi de onlardan biri. Süleymaniye Külliyesi'nin 1. ve 2. medreselerinin 1918'de kitaplığa dönüştürülmesiyle oluşturuldu. Çok sayıda değerli yazma eser kütüphanenin çatısı altında toplandı.
Koleksiyonlarımızda bulunan eserlerimizin içerisinde ise muhteviyat olarak tarih kitapları, tıp kitapları, edebiyat kitapları, optik dahil olmak üzere dini ilimler, aklınıza gelebilecek her türlü bilimsel ve bilime dayalı kitaplar söz konusu. İbn Sina'nın tıp kitabından tutun, Şeyh Hamdullah'ın hattın babası diye nitelendirmiş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'ine, Hafız Osman'ın Murakkası'ndan Kur'an-ı Kerim'ine bir sürü kitap bağrında barındırıyor.
Kütüphanede Fatih Sultan Mehmet de dahil olmak üzere 150'ye yakın ismin koleksiyonu bulunuyor. Korunaklı depolar 100 bine yakın el yazmasına ev sahipliği yapıyor. İbn Sina'nın Şifa adlı kitabı ise kütüphanenin en nadide eserlerinden.
Süleymaniye Kütüphanesi yazma eser bakımından dünyanın en önemli kütüphanelerinden biri. Ünlü hekim ve filozof İbn Sina'nın bilinen tüm eserlerinden en az bir adet yazma kopya bulundurmasıyla tek olma özelliği taşıyor. Bu yönüyle UNESCO Dünya Belleği listesinde de yer alıyor.
Nadir eserlere yuva olan yerlerden biri de Beyazıt Yazma Eser Kütüphanesi. Beyazıt Devlet Kütüphanesi ile Sahaflar Çarşısı'nın hemen arasında bulunuyor. Tarihi yüzlerce yıl öncesine uzanan yaklaşık 12.000 yazma eser burada korunuyor. Kütüphanede hepsi dijitale aktarılmış 30 bini aşkın matbu eser de yer alıyor. Ana eserler fanus depolarda muhafaza ediliyor.
Bu depolar tarihi mekanların içerisinde oldukça modern depolar. Yangına, depreme, sel veya olağanüstü herhangi bir durum içerisinde 10 saniye içerisinde kapanarak çelik bir kafes haline gelmekte.
Millet Yazma Eserler Kütüphanesi ise Fatih'te araştırmacılara kapılarını aralıyor. Okuma salonu ve müzeden oluşan kütüphane 7000'in üzerinde yazma eseri bünyesinde barındırıyor. Divan-ı Lügati Türk'ün bilinen tek yazması da burada bulunuyor.